Arkadaşlar herkese selamlar. Daha önceki konularımızda edatlardan ve bağlaçlardan bahsediyorduk. İsimleri, işte sıfat, cümleleri birbirine bağlayan öğelerden bahsediyorduk veyahut da yer bildiren öğelerden bahsediyorduk. Bugün de isimleri tanımlayacak, ismin önüne gelecek ön adlardan yani sıfatlardan bahsedeceğiz. Zaten konumuzda isimleri tanımak için, sıfatı tanımlamak için sıfatı kullan konusu olacak. Başlayalım. Birinci düzeyden başlıyoruz.
This park is very nice.
This park is very nice diyor. Burada very nice sıfat, very de bir sıfattır. Very bir şeyin çok olduğunu, miktarını belirtir. Nice de güzel demek. Burada iki sıfatı birlikte bir arada göreceğiz. İki sıfat yan yana kullanabilir. Sıfatlar 4 tane 5 farklı zincirleme tamlamalar şeklinde de kullanılabiliyor. Türkçedeki gibi. This park is very nice. Bu park çok güzel dedi. Arkadaşlar beautiful demedi, nice dedi. Nice de İngilizce'de güzel, iyi, hoş anlamına gelen kelimelerden bir tanesi. Hatta Fransa'daki Nice şehri de hatta aynı yazılıyor. Fransa'daki Nice şehri de Fransızca'da yine güzel, hoş, iyi, beğenilen anlamına geliyor.
London is big.
London is big.
London big.
Big burada bizim sıfatımız büyük demek. Londra'nın büyük olduğunu söylüyor. Zaten isim cümlelerinin nasıl kurulduğunu ilk videolardan anlatmıştık.
This street is busy too.
This street is busy too. Street'in sokak olduğunu bilenler vardır. Biz yine söyleyelim. Bu sokaktan bahsediyor. Busy too. Too burada da de cümleye da de anlamı katan cümlenin sonuna gelen bir ektir. Busy de meşgul. Buradaki sıfatımız busy'dir. Cümlenin çevresine gelecek olursak da bu sokakta meşgul veya da yoğun veya da kalabalık anlamına gelen konular işlek diyor, yoğun diyor farkındaysanız.
Busy.
This street is busy too dediğimizde bu caddede işlek. Tabii ki sokak değil de cadde şeklinde de kullanabilir. İngiltere'de veya da Amerika'da diyelim, bu Amerika'yla özdeş bir şey. Amerika'da street hem cadde hem de sokak anlamında kullanılabiliyor. Bilginiz olsun.
My university.
My university, my university benim üniversitem diyor. Daha önceki konulardan bakarsınız arkadaşlar. Bitiş ekranına ben bunu atacağım. Daha önceki konularda iyelik eklerini görmüştük. İyelik ekleri de kime ait olduğunu söyle konusuydu. Orada bakarsanız görürsünüz. Benim üniversitem diyor.
This museum is famous too.
This museum is famous too dedi.
Famous ünlü demek arkadaşlar. Too'nun cümleye de daha anlamı kattığını söylemiştik. Bu müze de ünlü diyor arkadaşlar.
This street is famous, right?
This street is famous. Famous az önce söyledik, ünlü demek. Bu cadde veyahut da bu sokak, burada cadde olduğu için cadde seçeneğini seçiyoruz. Bu cadde ünlü dedi ama sonuna right diye bir ek kattı. Right cümleye katıldığında değil mi anlamı katacak. Aslında bu tag question gibi düşünmeyin arkadaşlar. Tag question'lar biraz daha farklı, daha ilerleyen düzeylerde size anlatacağım bir konu. Bu sadece right, işte doğru mu, öyle değil mi anlamında. Yani doğru mu düşünüyorum manasında sorduğu için. Bu şekilde bu cadde ünlü değil mi diye sordu.
My house.
My house, benim evim.
House.
This library is very quiet.
Library kütüphane demek. Bu kütüphane dedi. Ve very quiet. Çok, çok dedik. Sakin. Quiet ne demek arkadaşlar? Hemen bakıyoruz.
Quiet.
Sessiz veya sakin anlamına geliyor. Yer için belirtiyorsa oranın sakin olduğunu belirtir. Kütüphanede zaten sessiz yer sakin yerdir. O şekilde düşünebilirsiniz. O biraz Türkçenin cilveleri diyelim.
David, where's your house?
David, where is your house?
Is. House.
Az önce söylemiştim zaten, sonuna, videonun sonuna bitiş ekranı olarak atacaktık. Where is your house? Sorular sor başlığı altında attığım videoya bakarsınız. Orada görürsünüz ne anlama geldiğini. Where is your house? Senin evin nerede diye soruyor. Bazen konuyla tam olarak bağlantılı olmayan sorular sorabiliyor arkadaşlar. Geçmişi ölçebilmek için bunlar da gerekiyor, bilginiz olsun. Selam dedi. Selamın hi. Hello da hello merhaba.
Hi.
Selam yerine de hi. H I yazar. Bu şekilde seslenirler birbirlerine. Sakinin quiet olduğunu öğrenmiştik.
Quiet.
Eski old.
Old.
Old hem eski hem de yaşlı anlamına geliyor. Bir insan için kullanıldığında yaşlı, bir nesne için kullanıldığında da bu eski anlamına gelecektir. Kapı door diyebiliyorduk arkadaşlar. Door dediğimiz kapı herhangi bir yere girebilmek için edinilen bir kapı ama gate burada gate anlamını verecek. Gate de bir yerlere geçiş sağlayabilmek için gerekli kapılar manasına geliyor. Veya havalimanında uçağa bineceğin yer mesela gate olarak adlandırılabilir veyahut da zaman yolculuğunda girdiğin kapılar gibi, yani böyle mistik konuşacak olursak kapı gate, büyük de big.
Gate.
İkinci düzeye devam ediyoruz. İkinci düzeye devam ediyoruz arkadaşlar.
My street is quiet.
Quiet sakin demek. Benim caddem sakin.
Your university is Famous, right?
Your university is famous, right? Senin üniversiten ünlü değil mi diye sordu.
My street is famous.
My street is famous. Benim caddem ünlü dedim.
This restaurant is very nice.
This restaurant is very nice. Bu restoran çok güzel. This house is very. Burada eskinin ne anlama geldiğini soruyor arkadaşlar. Eskinin old anlamına geldiğini söylemiştik.
Anna, where is your house?
Anna, where is your house? Anna, senin evin nerede? Bu kütüphane çok eski. Yine eskiyi soruyor. Old diyeceğiz. This library is very old. Bu şehir güzel diyor. Bu şehir this city. This city İngilizce'de isim cümleler kullanırken am is are kullanıyorduk. Buraya gelecek olan üçüncü tekil şahıstan veyahut da üçüncü tekil nesneden bahsettiği için, ne demek, özneden bahsettiği için diyelim. Üçüncü tekil özne this city is ne diyeceğiz? Güzel, nice kullanacağız arkadaşlar. Beautiful demek için işte bir çiçekten, bir insandan veyahut da bir hayvanın güzelliğinden, daha çok canlı bir şeyden bahsediyor olmak gerekir. Evet, benim şehrim büyük dedi. Evet'in yes olduğunu biliyoruz. Benim şehrim, my city, benim şehrim dedik. Yine am is are'dan is kullandık. Çünkü niye? Üçüncü tekil özne. Üçüncü tekil dediğim o anlamına gelen yani. My city is big. Bu park işlek diyor arkadaşlar. İşlek neydi? Busy'di. Busy sadece meşgul anlamına gelmiyor. Bir insan için kullanıldığında meşgul anlamına gelebilir. Ama bir cadde için kullanıldığında aslında oranın yoğun olduğunu, çok kalabalık olduğunu anlatmaya çalışıyor. Bu park dediği için this park diyeceğiz. Is işlek dediğinde de ne dememiz gerekiyordu? Busy. This park is busy. Burada doğru cevabımız olacaktır. Zayıf beceri alıştırması, yani daha önceki konulardan alıştırmalar yaptıracak.
I am from Paris too.
Burada nerede olduğunu söylüyor işte. To'da ben de diyor, yani cümleye de eki katıyordu. O halde Türkçe'de öznenin yanına geldiği için mecbur bu şekilde söylemek zorundayız. Ama İngilizce'de cümlenin en sonuna gelecek. I am from Paris too.
Ben de Parisliyim diyor. Burada bahsetmiştik daha önceki konularda. Göreceksinizdir arkadaşlar nereli olduğundan. Where are you from? I am from. İşte nereden olduğunu söylüyorduk. O konulara bir göz atarsanız görürsünüz. Ben Parisliyim diyor. I am from Paris.
I am from Japan too.
I am from Japan too. Japonyalı olduğunu söylüyor. Japonya ve Meksika. Meksika, Meksiko diye hatırladığım kadarıyla Meksiko diye yazılıyordu. Doğru arkadaşlar. Devam edelim.
I am from Brazil too.
I am from Brazil too. Ben de Brezilyalıyım diyor. I am from Turkey too veya da I am from Türkiye too. Çünkü uluslararası artık ismimiz Türkiye diye geçiyor. I am from Türkiye too. Ben de Türk'üm veyahut da Türkiye'liyim oluyor.
Mexico and China.
Mexico and China, Meksika ve Çin. Ben de Meksikalıyım diyecek. I am from, ben Meksikalıyım demeyi biliyoruz arkadaşlar. I am from Mexico. Ne diyeceğiz? D daha eki katacağım. Ek de to'ydu. I am from Mexico too dediğimizde ben de Meksikalıyım demiş oluyoruz.
I am from Tokyo. And you?
I am from Tokyo. Ben Tokyoluyum diyor. And you'yu burada soruyor arkadaşlar. And you ya sen demek. Aslında ve sen diye soruyor da ama biz de Türkçe'de ve sen diye soramayacağımız için ya sen diye soracağızdır arkadaşlar. Ve sen biraz kulağa tırmalayabilir. Onlara göre doğru olabilir ama bizim için pek değil. I am from Tokyo and you.
And you?
And you dedi yine ya sen dedi. Mesela birisi sordu sen nasılsın dedi. Yani how are you dedi. Sen ondan sonra da cevap verdin. Dedin ki iyiyim dedin. Ondan sonra ya sen diyeceksin yani. I am good and you dediğinde de orada ya sen diye soru cevap verirsin. Ya sen dedik. Burada doğru cevap olacak.
China and Japan.
China and Japan. Çin ve Japonya. Son düzeyimize geliyoruz arkadaşlar. Eşleşen çiftlere dokunacağız.
Yes.
Yes, evet.
Big.
Big, büyük.
Nice.
Nice, güzel.
Dad.
Dad de. Amerika'da baba yerine father yerine dad de kullanılabiliyor. Mother yerine de mom kullanılabiliyor. Grandfather, grandpa, grandmother da grandma şeklinde kullanılabiliyor. Her ikisi de Amerikan İngilizcesi için doğrudur arkadaşlar. Bildiğiniz üzere, defalarca söylediğim üzere biz burada genel olarak dünyada konuşulan Amerikan aksanıyla konuşuyoruz.
This street is busy too.
This street is busy too.
Bu cadde de işlek too dediği için.
Mom.
Mom anne.
Passport.
Passport pasaport.
Phone.
Phone telefon.
Busy.
Busy de işlek. Şehrin city olduğunu biliyoruz.
Ticket.
Ticket bilet.
Yes.
Yes evet.
Big.
Big büyük.
Nice.
Nice güzel. Cadde street 2 E ile. Tokyo burada Tokyo'dan sonra ne olacak özneden sonra am is are gelmek zorunda. İngilizce cümle yapısını artık öğrendik.
Nice.
Tokyo is nice. Tokyo güzel dedik. Müze, müze, museum şeklinde yazılır.
My city is big.
My city is big. Burada doğru cevap big. Burada is famous dedi. Ne oluyor? Görsele bakıp cümleyi tamamlamamız gerekiyor. Görselde bir şehrin silüetini gösteriyor. O yüzden this city is famous. Bu şehir ünlü.
This museum is big.
This museum, this bu müze büyük.
This park is nice.
This park is nice. Arkadaşlar bu arada this dediğimizde bu diyoruz ya, bu da işaret sıfatı. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Park da bir isim. İsimlerin önüne geliyor. Bu da sıfat şeklinde zaten bu konuda this'i devamlı gördünüz. Daha önce this kelimesini görmemiştiniz. Bunu da bir yere not alırsınız. Bu müze büyük dedi. Bu müze büyük diyorsa this museum is big. Big burada sıfatımız olacak. Bu cadde işlek. This street is işlek busy demekti. This street is busy. Bu kütüphane çok ünlü diyor. This library is very famous. Doğru cevabımız olacaktır. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konudan da bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.